Mustafa Kemal Atatürk'ün hangi futbol kulübünü tuttuğu yıllardır tartışılan bir konu olmuştur. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray taraftarları Atatürk'ün kendi takımlarını desteklediğini iddia etmektedir. Peki gerçek nedir? Fenerbahçe'nin resmi kaynaklarına göre Atatürk kulübü toplamda 8 defa ziyaret etmiş ve bu ziyaretler kulüp tarihinin önemli bir parçası olmuştur. Bu ziyaretler sırasında Atatürk kulüp yöneticileri ve sporcularla ilgilenmiş, spora verdiği önemi göstermiştir. Ayrıca Atatürk 1 Ekim 1925'te Bursa'da Fenerbahçe ile Bursa-Ankara karması arasında oynanan maçı izleyerek kulüp müsabakalarını hayatı boyunca izlediği tek örnek olarak tarihe geçmiştir. Atatürk'ün Beşiktaş ile ilişkisi de dikkat çekicidir. 1915 ile 1920 yılları arasında Akaretler Spor Caddesi'nde Beşiktaş Jimnastik Kulübü'ne komşu olan Mustafa Kemal Atatürk, görevleri icabı sık sık İstanbul dışına çıktığı günlerde birlikte oturduğu annesiyle kız kardeşini siyah beyazlı sporcu ve idarecilere emanet ederdi. Taraflar arasında asker kökenli olmanın getirdiği saygı ve sevgiyle pekişen bağlılık, Ulu Önder'in kurtuluşu sağlayacak ilk gizli teşkilatlanmayı Beşiktaşlı sporculara verdiği çok önemli görevlerle başlattığı belgelerle sabittir. Atatürk, Galatasaray Lisesi'ni ziyaret etmiş ve burada eğitim gören öğrencilerle ilgilenmiştir. Ancak Galatasaray'a olan ilgisi daha çok eğitim ve gençlik üzerine olmuştur. Galatasaray taraftarları Atatürk'ün kulübü desteklediğini iddia etseler de bu konuda somut bir belge bulunmamaktadır. Sonuç olarak Atatürk'ün hangi futbol kulübünü tuttuğu konusunda kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Ancak Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray'a olan ilgisi spora ve gençliğe verdiği önemin bir göstergesidir. Atatürk tüm kulüpleri eşit mesafede tutmuş ve sporu birleştirici bir güç olarak görmüştür. Atatürk'ün spora bakışı sadece futbol veya belli kulüplerle sınırlı değildi. O sporun gençlerin bedensel ve zihinsel gelişimi için vazgeçilmez olduğunu düşünüyordu. Sporun disiplin, çalışma azmi ve ahlaki değerler kazandırdığını, aynı zamanda toplumun birleştirici bir unsuru olduğunu vurgulamıştır. Atatürk, gençlerin hem zeki, hem çevik, hem de ahlaklı bireyler olarak yetişmesini spora bağlıyordu ve sporun bir milletin gücünü ve geleceğini şekillendiren temel taşlardan biri olduğuna inanıyordu. Bunu en iyi özetleyen sözü ise şudur: "Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim."